Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Trepang 2'nin 4. bölümüydü galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Karşınızdayım, hoş geldiniz. Haydi bakalım bugün bizleri ne bekliyor. Alışkanlık olmuş, E tuşuna basıyorum F yerine ya. B9'a gidiyormuşuz ha. Ateş etsem ne olabilir? Şöyle vursam ne olur? Kırılmıyor. Aha da asansörde kaldım. Şaka. Hühü. Haydi bakalım. Haydi kardeşim. Allah'ım yarabbim, gerçekten dediğim oldu lan. Beklemiyordum böyle bir şeyi ben. Anlayamıyorum bir şey. Bir şey yazıyor, okuyamıyorum. Wait over he. Ne oluyor yine? Ben abi fokusa bu arada hazırım.
Welcome to Site 97.
Oğlum burada ne var burada? Burada farklı bir yaratık bir şey var galiba.
It looks like a security lockdown is in effect. We need to find a way to disable it.
Oğlum ben yaratıkla falan mı karşılaşacağım ya? Allah'ım yarabbim ya, çok korkuyorum ya. Korkuyorum yine. Korku dolu anlar. Aman efendim. Inteller, bu Intel'leri de hep alıyorum da. Bir şey yarıyorlar mı, yaramıyorlar mı? Telsiz sesi mi geldi? Ben ışığımı açarak burada kilitleyeyim.
Dr. Hall, you have exceeded maximum overtime hours. Please consider taking a break.
Abicim susun ya. Sikeceğim şimdi break'ini break'ini. Buradan bir yaratık çıksa 80 milyon felç. Benle beraber felç.
Dr. Green, you have a visitor.
Buradan ha. Allah'ım yarabbim, yine çok sıkıntılı bir bölüme başladık gibisi. Aha. Bunları alayım. Ah be doktor be. Koçum gel şunu bir çalıştırayım o zaman ben.
Lockdown sequence aborted. Reinitializing facility.
O ne abi?
At E.
Oğlum o nasıl kurşun geçirmez geri zekalı.
We use some reinforcements over here.
İnandı mı lan?
Room 70.
O ne lan?
106, do not engage that subject. Our objective is to find Dr. Emerson.
Anam.
Paging Dr. Emerson.
O neydi oğlum? Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Oğlum buradan fullleyelim, çıkmadan bizi çok kötü sikecekler bak. Neyse gidiyoruz artık, yapacak bir şey yok. Biraz da hızlı gidiyorum da. Çok da hızlı gitmesem mi?
Security team requested at ERB12.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. Amacımız çalıp çıkmak değil, zarar vermek değil. Nereden gideceğim ben? Locked her yer. Heh, burası açık. <gasps> Oğlum ya. Oh. Ya öl amına. Oha, yaratığa dönüştü lan. Vay ananı bacını ya. Nasıl öldüreceğiz ki onu? Nasıl öldüreceğiz? Lan! Allah kahretsin. Vay ananı satayım ya. Değişik bir bileşen ne o?
Dr. Kaufman, pick up line 3. Dr. Kaufman, please pick up line 3.
Ay Allah belanı vermesin sikeceğim cesedin şeyini ya.
Dr. Kaufman, pick up line 3. Dr. Kaufman, please pick up line 3. All personnel, reminder. Report to Checkpoint Maxwell for immediate sterilization.
Oğlum bunların mutasyonları da var. Ay. Ya işte. Geliyorlar. Geldi. O ne? O ne? Ana. Allah kahretsin. Lan. Lan oğlum görmüyorum. Önümü görmüyorum. Oğlum ya. Tek tek tek. Oğlum yatın aşağıya. Ben sizden çok öldürdüm bak. Sizden çok öldürdüm ben. Sizden çok öldürdüm. Bitmiyorlar. Bitmiyor. Bitmiyor. Ben bir yere mi gitmem lazım? Bitmiyor bu. Yo, bir yere gitmem lazım değilmiş. Ya da bilmiyorum artık. Yok abi yok. Öyle bir şey yok. Bunları öldüreceğiz. Bir sonu var galiba. İnşallah vardır bir sonu. Bitti galiba.
Oğlum bu ne ya, ne oldum ben? Ananı. Ya sikerim sizi bir. Geliyorsanız adam gibi gelin ya. Ya adam gibi gelin ya gelmeyin kardeşim. Mermim de bitiyor zaten. Mermim bittiğinde ne yapacağım bilmiyorum. Mermim olana kadar erkeğim yani. Mermim bittiği zaman göreceğiz. Dünya kaç bucak. Burası açılıyor mu? Açılıyormuş. Aha, aha da bismillahirrahmanirrahim. Çok korkmadım ama. Aa, beni nereye attı? Kuluçkasına attı beni şu anda. Neredeyim acaba? Bir şey hasar veriyor bana ama. Nasıl çıkacağım anlamadım. Ha, burada şey varmış la. Galiba kaçmam lazım. Nasıl, nereden kaçacağımı da. Ve kaç. Kaç. Lan nasıl ama?
I'm picking up Dr. Emerson's signal. He's close by.
Allah'ım ölüyordum bu arada ya. Lan ne aksiyon dolu bir bölümmüş lan bu. Nereye geldik? Nereye düştük biz ya? Silah mı lan? Oğlum ben buraya acil girmem lazım bak. Buraya yok mu? Buradan giriş yolu yok. İnşallah oradan vardır.
There's nothing we can do for him. Pick up his flash drive.
Aldım aldım ben de. Allah'ım inşallah buradan sağ salim bir çıksaydık da önümüzü bir görseydik. İkisi başarım geldi yine.
Your next objective is to destroy the subject.
Ah, Allah'ım yarabbim ya.
Horizon's gone too far. We can't let this thing escape.
Gerilim seviyem had safhada şu anda. Abi zırh ver, can ver.
I've got a plan. Arm up. You'll be going down to the reactors next.
İşte bu ya. İşte bu. Bir ses geliyor. İnşallah. Abi bu yaratıklar bence pompalıdan net istiyorlar. Taramalı olarak da bu şu nasıl bir şey bu?
Mouse 3 zoom mu? Mouse 3? Bu. Bas diyor. Diğer silahlarda da mouse 3 müydü sabahtan beri? Yok, tamam. Bunu değiştirsem bu demek ki benim bunu zaten demin bırakmadım ben. Öyle değil. Valla bence o etkili olur mu ki ya? Onu kullanamam ki ben. Nasıl, ne zaman kullanacağım onu? Yok tamam, bence bu silahlarla devam edelim bu şekilde. Buradan devam etmiyoruz yalnız. Bu neydi? Bomba. Bombam da var zaten. Fulldeyiz. Ha, customs yapalım aynen. Takabiliyor muyuz? Işık takabiliyoruz sadece. Scope'umuz yok. Diğerini edebiliyor muyuz? Bak böyle olsun. Abi fena sesler geliyor. Hayırlısı. Hayırlısı galiba buradan.
You'll be coming up on Horizon's experimental bioreactors soon.
Evet.
We need to overload them.
<clears throat>
The explosion should be large enough to destroy this facility and the subject along with it.
Buraya indiğim an gelecekler. Buraya indiğim an gelecekler. Gelmediler. Devam edelim. Yuhu. Mutluyum. Gelmedikleri için mutluyum.
Alert. Maintenance team required at reactors 1, 2, 3, and 4.
Ben pompalıyı tutayım da şöyle. Bu ses nereden geliyor ya? Ha, kabloyu. Kapatırken bir şey gelmesin arkamdan da. Tamam mı? Ha, bu şekil. Devam ettik. Güzel. Ne olur biraz yer
Looks like they're highly unstable. I've got an idea. It's a bit unusual, but it just might work.
gelecekler. Bunu patlatamıyor muyum? Gelecekler bence.
Find any infected personnel, throw them into the reactor.
Gelmediler.
That should trigger an overload.
Reaktörün içine fırlatayım diyordum değil mi? Reaktör nerede abi? Burası. Ha. Bunlardan birini alıp reaktöre fırlatmam lazımmış. Tamam. Şöyle bir tanesini öldüreyim de. Hay ananı sikeyim, öyle fırlatma ama onu. O şekil. Fırlattım.
Reactor 1, condition.
Fırlattım, ne oldu? Critical condition falan yazdı. Yalnız benim canımı zırhımı yedi ya o durum.
Ha bir tane daha. Gel gel. Yo yo. Oğlum bir. Daha var mı? Bir tane daha var ya. Daha var mı?
Attention. Reactor 3 is melting down.
Ha, bir tane daha var ya. Kaç tane var onun? Göstermedi. Gel gel. Gel bak. Gel.
Okay, that's it. All reactors are critical.
Yat aşağı koçum.
Look for a way out.
Ha çıkıyor muyuz?
All reactors critical.
Çıkamıyorum.
Evacuate the facility.
Lan siktir. Çık. Mırım kaç. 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 Kaçtım. Aa ya sen yine mi geldin yarasa adam Batman. Allah'ım yarabbim bundan kaçıyorum.
Warning. Fire detected in subsector A.
Bismillahirrahmanirrahim. Lan yoruldum lan.
N, C.
Buradan buradan buradan.
Warning.
Allah belanı versin, buradan değil. Buradan kaçıyorum. Buradan kaçacağım. Arkadaşım. Atla.
Warning.
Kaç.
Evacuate the facility.
Aç. Allah nur haydi. Çok az kaldı. 10 adım kaldı. Bastım. Bastım. Geldim. Oh.
Elevator's on the way. Hold on.
Allah'ım. Lan. Lan. Gel. Hop kaç. <laughs> Enayi buradayım. Bu ölmez. Lan bu ölmez. Bak kapı da açılmıyor. Lan. Lan. Ama asansör açıldı, bindim mi? Ne oldu? Bindim oh. Bindim galiba. Oh oğlum nasıl bir bölüm? Arkadaşlar oyun çok güzel. Bakın videodan benimle birlikte keyif aldıysanız aşağıdan şu beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma da artık abone olun. Delireceğim. Ne oldu? Şu an ekran loading demeyiz. Ne oldu?
1-6, can you hear me?
Come in!
Ben neredeyim? Nereye kamayım? Nerede olduğumu görmüyorum.
Not even 1 week since your escape, and you've already destroyed one of my facilities.
Of Allah'ım yarabbim, bismillahirrahmanirrahim ya. Ramazan Ramazan.
Allow me to make one thing clear, Six. You were never supposed to be a weapon.
Atmosfer, heyecan, gerilim, her şey dorukta şu an.
Horizon survivors now. Will arrive momentarily.
<clears throat>
Elevator's coming up. Wait. I'm picking up a signal from 106.
Evet. Yaşıyorum. Maalesef yaşıyorum. <laughs> Maalesef.
You're still with us. We're almost done, just getting everyone ready to extract. It's gonna be one hell of a debrief.
Abi benim şu mermiyi falan zırhım var mı? Zırh falan varsa onu da fullleyelim ya. Pompalı da mı yok? Pompalı da yok muhtemelen. Evet, buralar ne? Nereden gideceğim şimdi ben buradan? Buradan geldim, burası açık. Değil.
Mighty fine work you did down there.
Ha, ulan oğlum.
Raven's on his way now to pick you up first. He'll see you at the helipad.
Tamam kral da. Ne ekstrakt diyorsun? Heh. Geliyorlar az. Vallahi geldi. O bizi sikmeden gitmez baba. Ben doğmalıyım. Boş yapacak bir şey yok. Ama ben sizden ateş edemiyorum. Ay! Bana geliyor. Ay! Ya siktir gidin lan siz de. Amına koyarım ya. Hayır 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 hayır. Ya siktir seni o. Öl, öl lan pezevenk. Öl. Nerede? Öl lan artık. Çok farklı noktalara kaçma ya. Öl. Mermim bitti. Ananı. Lan mermim bitti lan.
Ha ha ha. Ha. Nerede? Gel gel. Hele gel baba gel. Gel lan gel lan. Öldü. Öldürdüm be. Defol lan.
That's what Horizon's hiding behind closed doors.
Defol. Yaratık.
Monsters.
Ne oldu yaratık?
All hell breaking loose in the facilities.
Çok güzel. Yaratığı temizlediğimize göre devam edebiliriz.
They try to justify it all, saying their research will change the world.
Abicim helipad gelir ve ben bu videoyu burada noktalarım.
That's why we to crush their mistakes one black site at a time.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.